Serkan'a mikrofon. Açın mikrofonunu. Serkan gör beni Serkan diye kanter içinde kalmış. sekiz yüz kalori gitmiş senden söyleyeyim Gülçin. Ne diyeceksin Serkan?
Benle idman yapmak o kadar kolay değil ama.
Aa, duydun mu Gülçin?
Duydum.
Benle idman yapmak öyle kolay değil diyor.
Beraber spor yapalım onunla.
Ha? Al.
Gelsin.
Gelsin. Şimdi mi? Şimdi şu, şu an.
Şınav çekelim. Şu an şınav çekelim.
Ciddi misin?
Sırf onu kırmamak için.
Gülçin, aha Gülçin geliyor bile zaten. <laughs> Allah Allah.
Ne diyorsun ya?
Oy oh. Onu kırma. Seni kırmamak için yani bak.
Şınav çekelim. Sadece şınav çekeceğiz.
Sadece şınav çekecek. Seni
Tamam.
Sırtını al istersen git.
Ay ben şurada kalp
Zuhal
senin.
krizi geçiririm artık.
abla bir şey soracağım. Ben şeyi e, sırtıma aldım Cansu'yu, sen de Gülçin'i alsana. Hadi. Hadi.
Hayır hayır hayır.
Alsın. Zuhal abla bakın.
Hayır hayır hayır.
Bakın alıyorum ama.
Hayır hayır. Onu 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 yapmayalım bence.
Ay ben şurada Zuhal abla kalp krizi geçiririm artık yani bir şınavdan
Bir e, sakatlık olmasın.
on beş tane çektim Cansu'yu sırtıma
sonra.
Bak senin Gülçin jest yapmış çünkü Serkan için bayağı bir efor sarf etmiş.
alarak.
O da seni kırmamak için şınav çekecek. Ama Gülçin bak bayağı sporcu adam yani söyleyeyim sana.
E ben zaten kaslarına vuruldum desem.
<laughs>
Evet.
ben, ben, ben yerime oturuyorum.
Lokum dedi. Evet. Hadi çek şınav.
Hadi. Hadi Serkan.
Gel.
Hadi.
Karşılıklı. Hadi.
Hadi buyurun.
Yat.
Sırtına gitmeyeceğim.
Yat, yat.
Yat hadi ya.
Evet.
Bir.
Ben şöyle baksaydım.
Süper. Yerim size. Aferin süpersiniz. Yalnız Gülçin.
Serkan.
Sen şınav çekmedi ki sen yattığın yerden Serkan'ı seyrettin. Bir yattı bir daha kalkmadı zaten.
Evet daha güzel.
Yani böyle spor olmaz.
Heykel, heykel gibi ama heykel gibi.
Heykel gibi diyor.
Evet.
Ama spor konsantrasyon ister.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. <laughs> Dikkatimi dağıtıyor.
Odaklanacaksın sen. Böyle olur mu? Olmadı.
O da benim dikkatimi dağıtıyor ama.
Ne yapacağız?
Hadi be oğlum.
Bak bir şey diyeceğim. El, Elmas teyzem dedi ki şu locanın şu locanın içinde Serkan'dan yakışıklısı yok.
Dur dur Elmas teyze bir şey demiş.
Çabuk getir gel onu diyor.
E, düne kadar Birkan'dan yakışıklısı yoktu Gülçin, nasıl olacak?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ama onun Cansu var, onun yok.
Ha, ama onun da talibi gelecek birazdan bir tane daha.
Göreceğiz ama, göreceğiz şimdi.
Ha sen diyorsun ki bekleyeceğim, göreceğim. Eninde sonunda...
on tane şınav çeksin çay içeceğim.
Aa!
on tane.
Oo.
Benle beraber.
on tane şınav çeksin diyor, çay içecek.
Hadi hadi.
Nizami ama nizami.
Ya ne nizamisi, bırak çeksin on tane sen çek.
on tane çeksin çaya çıkacağım.
Ay yok, çok yorul, yorulmuş
Sırf kırmadığım için.
Ya bugün deme artık.
ama bugün.
Yapacak bir şey yok.
Yapamaz.
Ben dedim, benle idman yapmak o kadar kolay değil.
Değil evet ama başka bir gün artık çok yoruldu bugün.
Ama çok yoruldu o bugün.
Tabii.
Ha?
Tamam. <laughs>
Sen erimeden, e, Serkan sen otur erimeden, e, Gülçin sen de otur. Abi, ama bak ne güzel faydası oldu. Aşk olmadı belki ama spor oldu. Spor çok faydalı bir şey. Belki Serkan'ın motivasyonuyla spora başlar Gülçin. Ne güzel olur.
E başlayacağım zaten.
Söz bir gün ben Birkan Cansu yapacağız spor.
Bence de ya, dördünüz bir spor yapın siz.
Bir de bana meydan okuyor Zuhal abla Serkan ya. Bana mı meydan okuyorsun Gülçin'e mi Serkan?
Serkan sana.
Sporda.
Gülçin'e dedi o, Gülçin'e.
Sporda
Ne güzel.
Yok.
problem yok. Varsa gelsin yani.
Vallahi sağlık ve kan fışkırıyor loca adaylarımızın yanaklarından.
İyi, sıkıntı yok.
Ne güzel, bravo size.
Ama şu an ben kasa yönelik çalışmıyorum. Sadece fitness, kardiyo şey çalışıyorum.
Zuhal abla
Efendim.
O zaman meydan okumayacaksın.
benimkine volkan fışkırıyor.
Benim için sıkıntı yok Serkan.
Ne, ne, dur dur Gülçin'den bir şey fışkırıyor.
Volkan! Volkan fışkırıyor benden.
Evet, e, onu fark, ede, fark ettik. Kıvılcımlar saça saça gidiyor. Bakalım.
Kim kendine güveniyorsa spor salonuna çıkabiliriz.
Çok zorlamayın ama siz sporcusunuz şimdi, üçünüz birden olmadı ya. Haksız rekabet.
Spor salonunda beklenir yani.
Hak, gerek yok, haksız rekabet.
Yo, herkes birbirine okuyabilir yani. Spor bu. Kim daha iyi yaparsa götürür.
Tamam, spor güzel, aktiviteler harika.
Yok be kardeşim, sana okuyorum meydanı. <laughs>
Kardeşim ben bu işin hocalığını yapıyorum ya. Yapma gözünü seveyim.
Doğrudur kardeşim benim.
Vallahi yarın ben de başlıyorum spora bu aralar.
Yani spor, hani ağırlık konusunda diyorsan eyvallah kapışalım, hiç problem yok da.
Zuhal abla çok efsane. Fark etmez kardeşim. Barfix koşu, ondan sonra her şey var yani.
Varsa barfix direği getirelim.
Git getirelim.
Var mı barfix direği?
Barfix direği.
Aynen öyle.
Tabii benim çantamda olacak bir tane. Ben her zaman ben barfix direği olmadan dolaşmam.
Zuhal abla, Serkan'a Zuhal abla, herkes şahit buraya Serkan'a beş avans barfix'te. beş avans.
Sen niye Serkan'la bir şey yarışa gir?
O diyor barfix demirini getirelim dedi ya. Ben de diyorum ki beş avans ona.
Ben sadece söyledim.
Allah Allah. Tam bilahare spor salonunda artık kapışırsınız.
Tamam.
Aynen.
Efendim Uğur. Uğur da tabii geri kalacak hali yok.
De.
O da burada şimdi.
Evet.
Havada üçlü saltoyla.
Her ne kadar fitness veya body yapmasam da on iki yıllık kickboksçuyum. İstanbul ve Türkiye derecem var.
Ne?
Kickboksta kendine güvenen varsa buradayım.
Allah Allah.
Sen...
Herkes birbirine atar yapıyor bugün.
Öyle.
Vay vay vay, kickboksçuymuş.
Bak.
İyi ki gelmişim o zaman.
Peki.
Yoksa kimsenin spor olacağını bilmiyorduk yani
Cansu senle başladı bu furya.
Buraya ring yaparız yakında Zuhal
spora.
Bir saniye.
abla.
Neslihan da tekvando yapıyordu.
Ha.
Gökhan da var. Muhammed sen Allah.
Kendine güvenen varsa buyursun gelsin.
Kimse de Muhammed'le çene yarıştıramaz. Onda da onu da söyleyeyim.
Aa, Zuhal abla, Solmaz da yapmış iki yıl.
Ha?
Güzel de iki yıl yapmış kickbox.
Güzel, güzel de mi yapmış? Güzel de kickbox yapmış.
Evet.
Çok güzel.
Zuhal Hanım herkesin içinde bir fırtına kopuyormuş bugün ya.
Biz yakında bir gösteri yaparız burada.
Ne ay, hakikaten ne cevherler varmış aramızda.
Bugün ne acaba böyle ya?
Cansu seninle başladı bu furya ha. Sen geldin bir anda.
Evet ya. İyi ki gelmişim.
Peki iyi ki gelmişsin. Nasıl gidiyor sizin bu arada? Olumlu mu her şey?
Vallahi müthiş gidiyor Zuhal abla. Spor yaptıkça daha çok ısınıyorum.
Evet, süper gidiyor.
Şimdi
Yalnız ben e, benim bazı şeylerim var.
Ne gibi?
E, sorunlarımız var.
Aa.
Yani Birkan'la değil tabii de. Locadan birkaç böyle e, kendi kişiler.
Kim onlar? Ne oldu?
Arkada sürekli Birkan, Birkan, Birkan diye konuşuyorlar. E, Esmira özellikle. Evet sen. Daha bugün yanımda bana diyorsun ki dün Birkan beni aradı.
Ben seninle bir kere konuşmuyorum. Ben sana ne zaman bana diyorsun diyorsun?
Sen bana konuşmadın zaten. Sen Güler'le konuşurken ben seni duydum.
Ha? Ne konuşmuşum?
Sen diyorsun ki bana, bana demiyorsun pardon, Güler'e diyorsun. Dün gece Birkan beni aradı işte bilmem ne bilmem ne falan.
Ne? Ben öyle bir şey dedim mi Güler sana?
Ya bir kere zaten Birkan...
<laughs> ben varım.
Bu konuyu lütfen kapatın.
Manyak ya bu.
Şşt, kendinize gelin, canlı yayındasınız.
Ne oluyor ya?
Yani o zaman o şekilde konuşma sen de.
Arkadaşlar, Esmira, Esmira,
Ya sen bir, bir dakika.
Ne yalanı konuşuyorum ya?
Esmira susabilecek misin? Cansu lütfen senden de rica edeceğim. Çok ayıp. Canlı yayındayız.
Zuhal abla.
Derhal bu konuyu kapatın lütfen.
Şimdi ben kapatacağım konuyu. Ben kimseyi aramadım. Öyle bir şey de yok. Konuyu kapatıyorum.
Tamam Esmira, tamam devam etmeyin.
Kulağım sende değil, ben tesadüfen duydum.
Herkes senin ilgini çekiyor. Herkes sana bakıyor. Herkesin kulağı sende Esmira ya. Hayır, herkesin kulağı sende zaten. Herkes sana bakıyor. Ben seninle ne tartışacağım ya? Ne saçmalıyorsun sen?
Bu konuyu kapatın. Birkan sen aramadın herhalde Esmira'yı.
Hayır, öyle bir şey yok.
Peki yanlış anlaşılma olmuş. Evet aramadı diyor. Esmira'dan Cansu sana yanlış bilgi vermişler.
Hayır, ben kendi kulaklarımla duydum ya.
Neyi? Yanlış.
Ya saçmalama Allah aşkına, duydum, yalan mı söyleyeceğim?
Tamam peki.
Ya hakaret içerikli kelimeler konuşmayın ya.
Peki bu sizin ilişkinizde sorun ne oldu? E tamam.
Hayır tabii ki, ben Birkan'a güveniyorum yani.
Peki o zaman problem yok.
Ya Zuhal abla benlik bir sorun olamaz. Yani ben
Ama arkada konuşulmasını istemiyorum ben Birkan'la ilgili. Konuşulursa burada da söylerim.
Havalara giriyor.
Seni mi seviyor tat seviyor tatlım?
Evet beni seviyor. Var mı bir diyeceğim?
Allah. Bir saniye.
Derdim ne?
Benim seninle bir derdim yok. Sen arkada o şekilde konuşmazsan ben de sana böyle bir
Bir saniye.
Ben kimsenin hakkında konuşmuyorum.
şeyler sunmam.
Konuşursam da iyiliğine konuşurum arkadaşım.
Son bir saniye. Songül teyze.
Seni ona yakıştırmıyorum. Evet konuşabilirim.
Esmira lütfen rica ediyorum. Son kez uyarıyorum. Canlı yayındayız.
Özür dilerim.
Peki. Songül teyze. Sen ne söyleyeceksin?
Cansu kızım, burada arkadaşlar konuşabilirler. E, Esra, hayır.
Tamam arkadaş olabilirler ama arka tarafta o şekilde konuşması yanlış ama.
Hayır, arkadaş olabilirler, konuşabilirler bazı kişiler. Lafta söyleyebilir, lafta konuşabilir. İnanmayacaksın kızım.
İnanmıyorum zaten.
Ha, inanmayacaksın ki.
Ama niye o şekilde söylediğini de anlamadım yani.
Hayır, hayır. Esra'ya da öyle deme kızım, yok.
Herkes.
Hadi her şeyi boş ver de.
Peki.
Sen benim oğlanı yormuşsun spor yaparken kızım. Her şeyi boş ver. Omuzuna binmişsin, o yanmış. Oğlum belin ağrır sen şimdikten niye beline bindiriyorsun kızı?
Anne.
Sen...
<laughs> Ama hep derler ya burada dur.
<laughs>
Beni taşıyabileceğine inanıyor musun? Der al taşımış işte. Hep sorarlar çiftler birbirine. Beni taşıyabilir misin? Al taşımış o bizzat.
Ama dur hele daha ac...
<laughs> Zuhal abla doğru söylüyor.
Şekil bir ağda.
Acele etme oğlum, öyle sırtından taşıma hemen olur mu?
Anne sırtında
Kıyamadım.
Dur hele dur,
taşıma değil.
Üzüldü oğlum.
daha var zamanı var sırtında taşımanın.
Şimdi benden bir şey rica etti. Hoca olduğu için, benim gücüme güvendiği için.
Dur hele. Dur bir bakayım hele.
Dedi ki sırtına çekeceğim, şınav çekebilir misin?
Hani önce bir marifetlerini bana bir göstersin bakayım gelin
Çıkacağım dedi.
Ha, hala bekliyor.
olarak.
Anne bekliyor hala.
Anne vallahi dün zaten
Marifetlerini görmedim etmedim.
Tamam, en kısa zamanda.
Öyle acele.
Yaprak sarma sözün vardı.
Evet.
dün söyledi zaten herhalde.
Öyle acele iş olmaz yok. Olur mu öyle şey?
Anne acele eden yok ki zaten ya.
Ha öyle sırtına bir daha alma, kabul etmem oğlum.
Sadece şu anda şey yapıyoruz. Sağlık açısından birbirimizi değerlendiriyoruz.
Kabul etmem, dur bekle.
Isınma turları.
Zamanını bekle, sırtına almanın zamanını bekle oğlum, şimdi olur mu?
Aynen. Şimdi anne e, bazı mesafeleri kat etmek uzun oluyor da spor yapıp ısınmak daha da güzel oluyor.
Ha.
O zaman ben sizi crossfit yapmak üzere hızlı hızlı hiç durmadan.
Oğlum bekleyin bir konuşun bakın. Bir konuşun edin.
Tamam Zuhal abla.
Peki her şey yolunda değil mi?
Evet.
Lütfen e, e, sağa sola kulaklarınızı kapatın.
Evet, süper.
Kimsenin de bir şey dediği yok zaten Cansu.
Tamam. Aynen.
Sen de hiç üzerine...
Demesinler zaten.
Tamam zaten sen de üzerine alınma, öyle bir durum yok. Onlar yollarına devam edecekler. Efendim Serkan'ın bir talibi daha gelmiş. Aa Serkan bir de alacağım seni buraya. Hadi bakalım.